Çok güzelmiş. <laughs> Çok güzelmiş değil mi?
Çiğ köfte yiyorum, çek.
Çiğ köfte mi yiyorsun hala? Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Beğendin mi burayı?
Teşekkür ederim.
Güzel mi?
Güzel.
Değil mi? Ferah, suyu da var.
Ferah, suyu da var.
Harika.
Kölgesi de var.
Kölge de var. Her şey çok güzel.
Çok güzel.
Aynen.
Çiğ köfte daha güzel.
Çiğ köfte de güzel. Aynen öyle. Sevdin mi hala burayı?
Çok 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 sevdim.
Güzel mi?
Her zaman isterim böyle.
Daha güzel yerler de var inşallah hep beraber.
Evet, inşallah, inşallah, inşallah. Ki Allah kimselerin ağzının tadını bozmasın.
Amin.
İkisine de size.
Amin. Ay ay ay, şöyle bakalım. Nasıl abla, beğendin mi burayı?
Çok, hem de herkese tavsiye ederim. Buyurun gelin.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Hoşuna gitti.
Ailemle olmak daha güzel.
Daha güzel değil mi?
Hem de nasıl.
Bütün kardeşlerim burada.
Evet.
Enişten burada.
Sevdikler. Evet, evet. Hep.
Kardeşlerim burada. Daha ne olsun?
Allah razı olsun.
Evet.
Cennet de burada.
Onlara da geleceğim.
Herkesin istediği bir şey.
<laughs> Ne yapıyor yenge?
Ne yapayım, köfte yapıyor.
Evet. Çok güzel bir köfte.
Sevdiklerime.
Aynen öyle. Nasıl, beğendin mi sen de burayı?
Çok güzel, cennet gibi.
Daha çok güzel yerler var. İnşallah oralara da götüreceğiz.
Çok güzel ya.
Merhaba.
Merhaba Caniko.
Nasılsın?
He. İyiyim.
Beğendin mi?
Beğendim. Beğendim, beğendim Serkan dayı.
Güzel mi? Herkes çok beğenmiş. Evet, İsa Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İsa. Nasıl abi, beğendin mi ortamı? Güzel değil mi?
Teşekkür ederim.
Buradan daha güzel yerler de var.
Buralarda tanıttım.
İnşallah oralara da gideceğiz.
Barajın üstü bir esiyor, bir
<laughs> Neler var daha, nereler var? Acayip çok güzel. Aynen, çok güzel.
Değişiklik oldu işte. Ormanı gördük Serkan.
Beğendin mi?
Daha güzel oldu. Değişiklik oldu. Her zamanki gittiğimiz yere gitmedik.
Değil mi? Harika.
Evet. Güzel yer. Göl güzel. İnsanlar güzel. Biz güzeliz.
Ya beğenilmez mi usta ya? Suyun olduğu yerde elbet güzeldir.
Güzel yer değil mi?
Çok güzel.
Ersin Usta yine her zamanki gibi şeyin başında. Etin başında.
Evet, evet.
Beğendin mi usta burayı? Geldin mi sen daha önce buraya?
Yok yok, balık tutmaya da gelebiliriz.
Burada balık yok da Fethiye Gümrük diye bir yer var.
Çevre güzel. Dumandan rahatsız olan da yok.
Orası güzel. Ben sana orayı söylerim. Arkadaşlar köfteler de kızarıyor. Mis gibi, çiçek gibi. Kilim.
Mükemmel.
Nasıl efendim?
Ortam güzel, her şey güzel.
Vallahi değil mi?
Evet, çok teşekkür ediyorum.
İsa Başkanımız gereğini yapmış yani. Sağ ol.
Evet, Serkan Başkanımız gereğini yaptı.
İnşallah gereğini yapacağız. Daha güzel yerlerde alacağız. İnşallah daha da iyi olacak.
En güzel, en güzel günlere.
Çok güzel arabam var ya. Evet. Çok güzel ya. Jeep mi bu? Jeep mi bu? Çok güzel.
Ben bu CD'yi isterim videoyu.
Ben bunlar yapacağım size.
Aynen.
Ne güzel bir hatıra. Bak.
Tabii.
Evet.
Serkan abi milletvekili dedim ya, <laughs> ondan herhalde bize şey yapıyorlar. Ay bize şey yapıyorlar.
Bizim şarkı.
Bize şey. Herkes bize tolerans sağlıyor.
Serkan, milletvekiliyle meclis üyesi oynuyorlar.
Bugünlerimizi zor bulacaksınız bizim falan diyor.
Dinimdir, kanımdır, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben.
Az kaldı şey yapacağım.
Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Gözümde aşkım, hasret nöbeti. Sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde. Ben sensiz uykusuzum, bir sokakçı kahvesinde. Sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde. Teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım. Bir daha imkan var benim.
Sayın milletvekilimiz.
Evet.
Mani araştır. Mani defterini açtır. Anahtarsız kilidi yar söyledi ben açtım. Maniyi baştan söyle, kalemi kaştan söyle. Kalem karnımın açlığı var, ekmekten açtan söyle. Maniyi barışalım. Dostlara duyuralım. İçeri gelseydin karnını doyuralım.
O söylesin karışıyor.
Daha mı söyleyeyim?
Herhalde yani.
<laughs> Yeter lan.
Gitmez. Dünyanın düzeni biter mi?
Aklıma gelmedi ki daha.
Gelir bir çabala bakalım.
Yapmadan söylüyor ben hiç.
Pick up. <laughs> Ben de pick up'a gidiyorum arkadaşlar. Pick up.
Pick-up gibi diyor.
Aslan anamız. Değil mi?
Söyle. Söyle.
Akşam gülü gibi alnıma çaldın. Gayet güzel idin boynumu aldın. Gönülü olmazı üstüme sevdim. Bir de ben seveyim ya zor gelsin sana.
Mikrofonu ona ver otur.
Yüce dağ başında kar bölük bölük, esme seher yeli ciğerim delik. Zaten ben olmuştum yaralı geyik. Bir de sen vurup da yaralandırma.
Wow. Alkış halkım. Halk. <laughs> Evet, çok güzel hala. Var mı başka?
Oo, bir hazine, bir hazine.
Bir tane daha söyle.
Ali Bey.
Bir tane de sen söyle yenge.
Dağlar zaten dele dele her taraf tünele.
Abi çek abi.
Boyun büktüm genç yaşımdan ecelen. Haber salın yarim gelsin acele. Ölünmez mi böyle?
Çay çay.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. O yar benim derlerse on koyun kurban onlar. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldun, kaldıramıyorum kolları. Ankara
Allah Allah!
Ellikten yar ellikten.
Oy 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 oy, yar senin dillerini, yar senin dillerini. Ben nasıl unutayım, ben nasıl unutayım. O yellikten ellikten, su gelir gazellikten.
Ulan benzin sararmış besbelli bekarlıktan. Ha!
O yellikten ellikten, su gelir gazellikten. Yarine nazar değmiş, besbelli güzellikten.
Ha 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 ha!
Oy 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 oy, mendilimin biçimi, mendilimin biçimi. Yalan dünya geçimi, yalan dünya geçimi. Oy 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 oy, gel yarim buluşalım, gel yarim buluşalım. Bir sigara içimi, bir sigara içimi. Damatsa nereli, dedi Sivas Saralı, dedi Sivas Saralı. O ellikten ellikten, su gelir gazellikten, yarine nazar değmiş, besbelli güzellikten.
O ellikten ellikten su gelmez ellikten. Olan benzin sararmış besbelli bekarlıktan. Ha!
Ersin buraya bakın. Pili bitiyor bak.
Ay biliyordum vallahi hepsini unutmuşum ya. Hepsini alay başıydım vallahi. Ekipteydik ya bir de ben ya. Ekipteydik bize.
Biraz buraya doğru gelin. Buraya doğru gelin. Bir dakika oynayın, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin olduğu gibi bugünün de bir sonu var. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yüreğinize elinize sağlık. Bu piknikte emeği geçen kardeşlerimize, yemeği pişiren Ersin Bey'e, gelip istişare eden Ali Bey'e, iki halama, dünyalar güzeli meşhur Yurdakan'a, kraliçe, kraliçe, kraçiler ötesi ablama, en büyük abimiz Medet Yurdakan'a, Aybalamız Sayın Milletvekilimize tek teşekkür ediyoruz. Fatma Hanım hoş geldiniz diyoruz. Her güzel şeyin olduğu gibi bugünün de bir sonu var. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Biz de Serkan DJ'mize çok teşekkür ediyoruz. Bugünü şenlendirdiği için iyi ki ortamızda var, yanımızda var. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Büyüksün.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet. Görüşürüz. İyi akşamlar.